Merhabalar, ben masal terapistiniz Ece Nur Şener. Buraya Kültür ve Turizm Bakanlığı Kütüphaneler ve Yayınlar Genel Müdürlüğü'nün Etkin Kütüphane Projesi kapsamında Muğla İl Halk Kütüphanesi davetiyle geldim. Buradan onlara çok teşekkür ediyorum. Şimdi bugün aslında çok uzaklardan gibi görünsek de ekran karşısından çok yakınınızdayız. Çünkü ben şen gülüşlü masallarımla size bir masalımla geliyorum. Masalımın adı Mikrop ve Arkadaşları. Bakalım Mikrop ve Arkadaşları masalı bizleri hangi maceraya doğru sürükleyecek? Bu masalı seçmemdeki amaç şu: güzel dünyamız şu aralar ve gerçekten bize çok fazla gelse de büyük bir salgınla baş başayız aslında. Bu masalımı da aslında bu yüzden yazdım, bu yüzden kaleme aldım. Umarım her biriniz çok seversiniz. Şimdi masal başlıyor. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, babam eşikten bana el sallar iken, benim canım birazcık bal çekmiş, bal kaşıklarken, e sizlerin de canı bal çekmiştir diye düşünüp birer kaşık bal uzatmışken, herkesin ağzı tatlanmışsa, Ece öğretmen buradaysa masal kemerlerimizi takalım, fermuarlarımızı çekelim, anahtarları Ece öğretmene verelim. O da şıp dereye atar ve hazırsanız eğer, kemerler de takılıysa masalımıza girelim. Zamanın birinde büyük bir gezegende mikroplar yaşarmış. Mikroplardan bir tanesi varmış ki adı A mikrobu. A mikrobunun bir hayali varmış. O hayaline tutunmalarını istermiş diğer mikropların. Ve bütün mikropların meclisinde, bütün hayallerinde toplandığı yerde A mikrobu hayalini söylemiş. Benim bir hayalim var güzel dostlarım. Dünya gezegenine gitmek, insanlığı kucaklamak istiyorum. Benim hayalime kimler tutunmak ister demiş. B mikrobu evet demiş, C mikrobu evet demiş, D mikrobu evet demiş, E mikrobu evet demiş, F mikrobu evet demiş ve arka arkaya tüm mikroplar evetlerini sıralamış.
Başlamış mı hemen hayali tutunan bütün mikroplar jet hayal tutucuyu beklemeye? Jet hayal tutucu gelmiş, bütün mikroplar jet hayal tutucuya binmişler ve hayallerini yaşamak için dünya gezegenine doğru yolculuğa çıkmışlar. Fakat jet hayal tutucunun içerisindeyken A mikrobu başlamış söylenmeye. Hangi yerde inmek istiyorsunuz? Hangi şehir, hangi ülke, hangi kıta? Bir tanesi demiş ki ben soğukları severim demiş, Antarktika'da inmiş. Bir tanesi ben zürafaları merak ediyorum demiş, Avustralya'da inmiş. Bir tanesi ben Asya'yı çok merak ediyorum demiş, Asya kıtasına ve ülkelerine doğru gitmiş. Bir tanesi Amerika'yı çok merak ediyorum deyip Amerika'ya gitmiş. Bir tanesi de Avrupa kıtasına gitmek istemiş. Oraya inmiş ve her biri bambaşka kıtalara, bambaşka ülkelere, bambaşka şehirlere inmiş. Herkes A mikrobun hayaline tutunmuş, hepsi bambaşka yerlere dağılmış. Sonra ne mi olmuş? A mikrobu bulunduğu için bu dünyada çok mutluymuş. Birinci gün ne yapsam, ne yapsam, haydi ne yapsam diye düşünmüş ve parkları bahçeleri gezmeye karar vermiş. Parkları, bahçeleri gezmiş, dolaşmış. İkinci gün ise karayollarındaki araçları incelemeye başlamış. Ah, bir kırmızı araba, ah bir sarı araba, kocaman bir tır mı? Tırın üstünde araçlar mı? Ne tuhaf bir yer burası. Oo, kamyon, kamyonların içinde meyveler ve sebzeler mi? İnanamıyorum dedikçe karayollarındaki tüm araçların o farklılıkları onu çok etkilemiş. Sonraki gün ise çocuklar müzeleri ve binaları gezmeye karar vermiş. Sonraki günde bir şeyler yapmış. Biraz daha meyveleri ve sebzeleri inceleyeyim demiş. Bahçeleri daha çok dolaşmış ve sonra beşinci güne geldiğinde insanların hastalanmaya başladığını ve bitkin düşmeye başladıklarını görmüş. Çok üzülmüş, endişesi artmış, endişesi artmış, endişesi artmış, endişesi artmış, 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 artmış. Ve düşünmüş, grubun en zekisi, zekisi olduğu için de Z mikrobu olarak anılan Z mikrobuyla iletişime geçmeye karar vermiş. Alo, alo, Z mikrobu, sesim geliyor mu? Demiş. Z mikrobu, evet buradayım ama sana küçük bir felaket haberim var. Küçük dediğime bakmazsa devasa bir felaket haberi. Bulunduğum yerde galiba senin hayaline tutunduk diye A mikrobu salgın başladı. Bunu büyük hayalleri olan büyük bilim insanları çözebilir demiş. Onların sözlerini ileteceğim. Sen de insanlığa bu sözleri ilet. Bulunduğun yerdeki insanlığa ve bu sayede bu salgından kurtulsun bu güzel insanlık. Biz de jet hayal tutucularla beraber kendi gezegenimize kolayca gidebilelim demiş. Bizim Z mikrobu almış sözü eline, başlamış anlatmaya.
Demiş ki insanlık önce el temizliğine çok dikkat etmeli, el temizliğine. Dışarı her çıktığında maske takmalı. Biliyorum insanlık sevgiyi, sevilmeyi çok sever. Fakat biraz aramıza sosyal mesafe koymalıyız. Sosyal mesafe. Uzaktan gözlerimizle birbirimizi sevmeliyiz. Dışarı her çıktığımızda ellerimize kolonya ya da dezenfektan kullanmalıyız ki mikrop denilen bizler kolayca sizden uzaklaşabilelim. Farklı bir şehre, bölgeye ya da ülkeye gittiysek geri döndüğümüzde on dört gün evimizde karantinada kalmalıyız. Ama en önemlisi, en önemlisi el temizliği, sosyal mesafe ve her dışarı çıktığınızda maske takmanız demiş Z mikrobu. Arkasından jet hayal tutucu dünyaya gelmiş ve tüm mikroplar yavaş yavaş kendi gezegenlerine doğru yol almışlar. İnsanlık her dışarı çıktığında maske takmış, el temizliğine çok dikkat etmiş ve o günden sonra artık onlar için gökyüzü daha maviymiş, yaprak daha yeşilmiş, güneş daha parlakmış. Mikroplara ne mi olmuş çocuklar? Mikroplar o günden sonra dünya gezegenini sadece mutlulukla seyretmek istemişler. Çünkü onlara zarar verdiklerini fark ettiklerinde çok üzülmüşler. Ve bundan sonra hayallerini kendi gezegenlerine yaşamaya karar vermişler. O günden sonra insanlık daha mutlu ve sağlıklı, mikroplar da kendi gezegeninde daha hayalli ve mutlu yaşamışlar. Bu masalı burada Ece öğretmen sonlandırırken gökyüzünden üç elma düşmüş. Biri Ece öğretmeni bu masalı anlattığı için, diğeri sizlere bu masalı dinlediğiniz için, diğeri de masal kahramanlarına gitmiş. Unutmayın çocuklar, el temizliğimize çok dikkat edelim. Maske takalım, kolonyamızı ve dezenfektanımızı yanımızdan ayırmayalım. Bugünlük bu kadar. Şen gülüşlü masalları dinlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.